Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.
Kolonoskopi ve sanal kolonoskopi.
Hı hı.
Teşhiste sanal kolonoskopi de kolonoskopi kadar güvenli mi?
Sanal kolonoskopide e, bağırsakları, ilk önce bağırsaklar temizleniyor. Aynen kolonoskopide olduğu gibi. Sanal kolonoskopide e, azıcık hava veriliyor bağırsakların içine ve bağırsak duvarlarının genişletilmesi sağlanıyor. Sanal kolonoskopide bir santime kadar olan e, polipler rahatlıkla böyle üç boyutlu resmi çekilebiliyor, görülebiliyor ama e, bağırsak duvarları çok iyi birbirinden ayrılamazsa, ayır, ayrıştırılamazsa o zaman çok küçük polipler görünmeyebiliyor. Ee, bir de diyelim ki salan, sanal kolonoskopi çektirdiniz ve şüpheli bir lezyon çıktı. Yine eninde sonunda kolonoskopi yaptırmanız şart. O yüzden e, bence gereksiz ekstra bir basamak olarak görüyorum ben onu.
Hı hı.
E, normal kolonoskopi zaten on senede bir yaptırmak gerektiği için aslında bir yarım saatlik <laughs> e, zaten anestezi altında yapılıyor. Yani yarım saat bir birazcık eziyet çekebiliriz diye düşünüyorum.
Yüreğimde bak yüreğim, hiçbir zaman eksilmedi.